Merhaba arkadaşlar. <laughs> Benimle bir gün geçirin videosu. Videoyu açarken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz isterseniz. Aynı zamanda da Discord açtım. Podcast'in Instagram sayfasından linke girip tıklayabilirsiniz. Aşağıda bırakırım isterseniz. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Can Evrenol'un yeni filmi Sayara'nın bir gösterimi var ve aynı zamanda da söyleşi olacakmış sanırım. Kendisi de orada olacakmış. Can Evrenol'u çok seviyorum ve çok takdir ediyorum. Yani Türkiye'de korku, gerilim işi yapan ve bugün işte filmografisine baktım ve binlerce şey yapmış tabii ki ve ben sinefili değilim ama izlediğim ve beğendiğim şeylere çok kitleniyorum ve Çıplak da her ne kadar ben herkesten çok sonra izlemiş olsam dahi çok sevdiğim ve böyle büyülü gerçeklik konseptini zaten çok seviyorum. İkinci sezon inanılmaz etkilemişti beni. Birinci sezon da tabii. İkisi de çok iyiydi. Müge Bayramoğlu'na bayılıyorum. Hepsi direkt harikaydı bence. Üçüncü sezon olması için elimden gelen her şeyi yapmak isterdim. Bugün hatta söyleşte el kaldırıp o cringe kız olmak istemiyorum. Hani böyle başka bir projesini sunan bir sanatçıya peki şu projeye ne oldu gibi bir şey sormak istemiyorum ama bir yandan da çok istiyorum. Bugün onun filmini izlemeye gideceğiz. Bu kısa bir video olacak büyük ihtimal ama kısa bir video olması bir sorun değil. Çünkü bir video olması yeterli bence. Dün kız arkadaşlarımla büyük bir konuşma gerçekleştirdim sevgili dostlarımla. Ve mental sağlığım hakkında bazı kararlar verildi, adımlar atıldı. O yüzden bugün kendimi daha iyi hissediyorum. Daha da iyi hissedeceğim inşallah. Aman Allah. Şimdi eve gidiyorum. Tabii ki bu şekilde gözükmeyeceğim. Çünkü işten çıktım ve işi de çekmedim aslında. Çünkü işi neden çekeyim? Şimdi eve gideceğim, duş alacağım, giyineceğim ve galaya <laughs> bilet aldığımız, satın aldığımız galaya <laughs> yani işte benim için bir gala olacak. Oraya gidiyor olacağım. Sizinle hepsini paylaşacağım.
Aynı zamanda benimle ilgili fun fact'lerden biri de Koç Üniversitesi'nden mezun oluyor olmam. Bunu herkes biliyor. Bu fun bir fact de değil belki ama şu anda okulun oralara geldiğim için böyle bahsetmek istedim. İnsanlar böyle okullar hakkında bir şeyler söylüyorlar. Ben de kesinlikle Koç Üniversitesi hakkında bir şeyler söylemek isterim. Eğer şu anda seçim yapan ya da işte isteyen sene falan varsa ya da işte Koç'a giren ve beklentileri hakkında soru işaretleri olan. Ben 4 yıldır mı burada yaşıyorum? 4 yıldır Koç'un orada yaşıyorum ve genel bir sürü tecrübem olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla kampüs tecrübem ne yazık ki yok online olduğu için. Okulum neredeyse 2 sene. Ama bir şeyler diyebilirim yani. Bunu da böyle eklemek istedim buraya. Şimdi nerede oturduğumu göstermeyeceğim. Yani bir şey olacağından değil de yine de hani göstermeyeyim ama Koç'un orada yani oturuyorum.
Recipe. This to witness. We've been having the FaceTime with Chloe.
Kalkıp duş almam lazım ama gelir gelmez eve böyle oturdum ve su içiyorum.
And now that Travis is back in Sydney and I'm making him
Bu boyunu da aldım arkadaşlar. Beni eleştirmeyin.
So cute, all your
Merhaba arkadaşlar. Şimdi duşa girdim. Duştan çıktım. Ve tabii ki son yarım saat kala hazırlanıyorum. Çünkü Keeping Up with the Kardashians izleyip yattım. Büyük bir hataydı bu. Şimdi benim böyle görebiliyorsunuzdur zaten, bu ışık o kadar kötü ki her şeyi gösteriyor. Böyle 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 noktalarım oldu suratımda. Bunun fungal akne olduğuna dair bir teorim var. Çünkü ben sivilce ilacı kullandım ve normalde böyle şeylerin çıkmaması gerekiyor ama sanırım yazın işte böyle güneş kremidir, terdir falan, onlar böyle gözenekleri doldurup böyle şişiriyormuş. Emin değilim, TikTok bilgisi. O yüzden sürekli suratımı yıkadığım bir şey var. Onu göstereceğim. Rossmann'dan aldım bunu ve sakın ünlü olmasın. Ama bu videoyu izleyen insanlar bilebilir. Bu hayatımda kullandığım en iyi yüz yıkama jellerinden biri ve ben o kadar çok yüz yıkama jeli kullandım ki sivilceli biri olduğum için. Sivilceniz varsa özellikle yaz döneminde benim gibi böyle noktalardır bilmem nelerdir uğraşıyorsanız İnanılmaz iyi. Birazcık bir çok hafif bir nasıl diyeyim, Türkçesini bulamadığım için kızmayın. Peeling'in Türkçesi yok yani. Peeling yapıyormuş. Ve böyle sabah akşam yıkıyorsun ama tabii sabah kullanırsanız güneş kremi kullanın. Çok ucuz. Yani 120-140 liraya mı ne aldım. Çok büyük ve çok güzel. Şimdi az önce yüzümü onunla yıkadım. Şimdi <clears throat> bu Nuh Nebi'den kalma 200 yıl önce aldığım The Purest Solutions'ın herkesin bildiği bu işte şeyini kullanacağım. Bu böyle bir toz halinde avucunuza alıyorsunuz. Bu da aynı zamanda bir peeling bu arada. Ama direkt kendimi güzel hissetmek istediğim için biraz abarttım. Mesela böyle bakın top top olmuş ya, bu ıslanıp kurudu demek. O yüzden bunları kullanamıyorum ama böyle oluyor. Surata uygulanınca cildim biraz ıslak bırakıyorum çünkü o şekilde etkimeye giriyor ve köpürüyor. Sakın kimse screenshot almasın. Bunu böyle yüzünüze masaj yapıyorsunuz. Kimyasal bir peeling ve şimdi yıkıyorum bunu. Oldu ya az önce suratında. Şimdi böyle full köpürmeye başlıyor. Yani o iki farklı ürün gibi oluyor. Özellikle ürünü kullandıktan sonra cildim inanılmaz gıcır gıcır. Yani <laughs> sesi duyabilecek misiniz bilmiyorum ama böyle iyi hissediyor cildim. Genel lenslerimi takıyorum. Gözlerimi çizdirmek en büyük istediğim şey. İnşallah yüksek lisansa gidersem gitmeden önce çizdirip gitmek istiyorum mutlaka. Çünkü zor bir şey. Allah başka dert vermesin tabii ki ama şimdi saçıma bunu sıkacağım. Saçımın dümdüz olmadığını keşfettim yıllar sonra. Bu bir işaret bence. Çünkü insanın 20 yaşından sonra kendiyle ilgili öğrendiği ve keşfettiği o kadar çok şey var ki yani saçımın da düz olmadığını keşfediyor olmam beni şok etmedi açıkçası. Saçım hala çok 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 ıslak. Bu fısfısı sıkıp tarıyorum. Evde zaten böyle saça sürülecek ne yazık ki pek de bir ürün yok. İşte ürünlerin ürünü. Belirgin bukleler var. Al. Kasarsam sürerim. Şu an bu hazırlanma seansı 5 dakika olmuş bile, o yüzden saçımı da birlikte taramayı verelim gibi düşünerek kıyafet kısmına geçiyoruz şimdi. Ben de bu yapıştırılan şeylerden aldım. Merhaba arkadaşlar. Video yamuksa kusura bakmayın. Bu yapışkan şeyden aldım ben de, düşmesin diye korkuyorum. Şimdi Evet arkadaşlar, Damla kapıyı yüzün üstüne kapadı. <laughs> Bizim olaysız bir günün geçmeyiş. Arkadaşlar, max yapabileceğimi yaptım. Birazcık kaos oldu. Böyle oldum. Biraz fazla oldu bu. Ama sorun değil.
Larımız eriyor. Bilmiyorum. Mutlu ediyor.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. En son ben bu filmi Neuchâtel